Multi Futbol, yeni nesil futbol.
Multi Futbol'a hoş geldiniz. Şenol Güneş milli takımdan ayrıldı. Sözleşmenin karşılıklı olarak feshedildiğini öğrendik. Okan Buruk, Rıza Çalımbay ve Emre Belözoğlu isimleri gündeme gelmeye başladı. Ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle e, herkes için hayırlı olsun diyorum. E, olması gereken oldu. Çok güzel başlayan e, bu birliktelik maalesef ki Euro iki bin yirmi birdeki e, facia milli takım. Üstüne elemelerdeki son maçlardaki e, performansımız ve son olarak Hollanda karşısındaki ezimet sonuç olarak bunu getirdi. E, bence hem milli takımımız için hem Şenol Hoca için en doğru karar buydu. Olması gereken oldu diyorum. E, yeni hoca Norveç maçına e, yetişecek. Kim olabilir derseniz e, benim gönlümden Emre Belözoğlu geçiyor. E, ama tabii ki de Rıza Çalımbay olabilir, Ersun Yanal olabilir, Aykut Kocaman olabilir, Okan Buruk olabilir. E, bir sürü seçenek var. E, federasyon yetkilileri en iyi şeyi değerlendirip e, nihayetinde hocayı Norveç maçı öncesinde açıklayacaktır.
Öncelikle bu karar tüm kamuoyunun e, aslında birlikte olduğu bir karardı. Yani herkes bunu onaylıyordu uzun zamandır. Özellikle işte Euro iki bin yirmi birden bu yana. E, ya tabii şimdi hoca ilk geldiği dönem takımda bir değişikliğe gitti, gençleşme oldu e, ve elemelerin başında da herkesin hatırladığı gibi çok önemli de sonuçlar aldık. Ama işte bazen e, aradaki momentum uymuyor. E, özellikle şu son, yani Avrupa Şampiyonası'ndan sonraki dönem şu eleme maçları şampiyonayla birlikte artık hocayla takımın arasında bir e, uyuşmazlık meydana getirdi. Ve ben açıkçası geç alınmış bir karar olarak görüyorum ki ben şampiyonadan sonra vedalaşılması gerekirdi bence. Ya adaylar hakkında da açıkçası şu an e, net bir aday yok bence. Çok fazla sayıda isim geçiyor. E, T F F de bu konuda kararsızdır diye düşünüyorum. Ama uygunluk açısından e, mesela Sercan Emre dedi ama ya Emre Belözoğlu için ben e, henüz erken olduğunu düşünüyorum. E, ama Emre için e, gelecek bir hocanın yardımcısı olması hem Emre'nin geleceği açısından hem milli takım açısından da çok değerli olacaktır. Emre sonuçta çok e, Türk futbolu için önemli bir isim. Genç de bir hoca. Yardımcı olarak başlaması ve ilerleyen dönemde e, birinci adam olması çok önemli ki bu çok kısa bir örnek vereyim. Örnek verip bitireceğim. Almanya milli takımda e, Löw'ün yardımcısıydı bildiğiniz gibi e, Hansi Flick. Sonrasında Hansi Flick e, Bayern Münih'e gitti. Bayern Münih'te hocalık yaptı ve sonra Löw sonrası milli takımda hoca oldu. Yani e, Emre Belözoğlu için de böyle bir dönem olmasını e, daha doğru bulurum.
Şöyle bir şey olabilir mi peki? Aykut Kocaman hoca. Bildiğiniz gibi Başakşehir'e gitmiyor. Bir e, kan değişikliği olabilir.
Evet. Ayrılık olabilir.
Bu durumda boşa düşer Aykut Kocaman. Aykut Kocaman teknik direktör yardımcısı Emre Belözoğlu. Böyle bir ekip Türk futboluna ne katabilir? E, e, güzel işler de çıkabilir. Açıkçası böyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Murat?
Ya o, olabilitesi yüksek bir e, tercih bence bu. Ama şöyle bir dezavantaj var. Şu an sezonun çok başındayız ve yani halihazırda işte transfer dönemi yeni bitti. E, kadrolar yeni kuruldu. Hocalar daha yeni başlıyor. E şimdi Başakşehir böyle bir şeye gider mi bilmiyorum. Yani hocasını daha henüz sezon başında göndermek nasıl olur?
Me- Mesela şimdi yabancı seçeneği de var bence. Çok önemli bir seçenek. Ee, Joachim Löw boşta mesela Türk futbolunu da tanıyan bir e, hoca. Löw seçeneği de bence çok önemli bir seçenek. Ee, büyük bir olasılık görüyorum Löw'ün e, Türk milli takımının hocası olmasını.
Ben çok gerçekçi bulmuyorum açıkçası ya. Löw yani e, bence şu an için gerçekçi bir aday değil. Ben yerli bir hoca geleceğini düşünüyorum ama bu önümüzdeki dört maç için de bir geçici hoca modeli olur mu? Çok emin değilim. Çünkü işte Mustafa Denizli, Fatih Terim gibi isimler konuşuluyor. Ya bence artık biraz e, bu geçici hoca falan işlerini bırakıp uzun vadeli düşünmek gerekir ki ben ya benim adayım açıkçası Okan Buruk'tu ama bilmiyorum, bir sağlık problemi vesaire konuşuluyor. Eğer öyle bir durum yoksa bence Okan Buruk şu anda e, bir numaralı adaydır milli takım için.
Evet. Ben de
Böylelikle e, şunu söyleyeyim en son bir Yunus Emre, özür dilerim. E, böylelikle e, Türk futbolunun böyle iyi bir jenerasyon yakaladı, genç bir jenerasyon. Ve bence bu karardan sonra bu genç jenerasyonu da genç bir hoca yönetmeli. E, tek diyeceğim bu.
evet Şenol Güneş oyunu okuyamıyordu. Yanlış hamleler yanlış sonuçlara sebep olmaya başlamıştı. Ayrılık kararını yerinde buluyorum. Ben de Murat'a katılıyorum Emre Belözoğlu konusunda erken olduğunu düşünüyorum. Sercan'a katıldığım nokta Aykut Kocaman'ın yardımcısı olarak Emre Belözoğlu'nun göreve gelmesi iyi olabilir. Ama Okan Buruk'u daha sıcak görüyorum. Tabii.
Ya şimdi Aykut Kocaman'la alakalı şunu söyleyeyim. E, hatırlarsınız hem Fenerbahçe dönemleri hem Konyaspor dönemlerinde e, ya çok eleştirilen bir hocaydı oynattığı futbol açısından ama sonuçta oynattığı futbol bir yere kadar yani sonuca götüren bir hocaydı. Özellikle turnuvalarda bir turnuva takımı yaratmayı çok iyi başarıyordu ki Fenerbahçe ile de e, yarı final oynamıştı.
iki bin on üç iki bin on dört sezonunda.
Değil mi? UEFA Avrupa Ligi yarı finali var yani Fenerbahçe ile. E, bakalım göreceğiz. Zaten ilerleyen videolarda da e, tercihten sonra bu konuyu daha çok konuşuruz diye düşünüyorum.